Türk Silahlı Kuvvetleri Irak'ın kuzeyindeki Haftanin bölgesinde teröristlere ait hedefleri Pençe Kaplan operasyonuyla imha ediyor. Operasyonda ilk olarak tüm harekat alanı ateş altına alındı. Fırtına obüsleriyle çok namlulu roket atarların da kullanıldığı atışlarda yüz elliden fazla hedef vuruldu. Atışlarla bölgenin yumuşatılması sonrasında yapılan hava hücum harekatında belirlenen bölgelere komandolar karadan ve havadan sızma harekatı icra etti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Türk komandosunun gücünü o dağlarda bir kez daha göstereceğinize, daha önce yazdığınız destanları yazacağınıza inanıyoruz dedi.
Sizi ve oradaki tüm Mehmetçikleri, tüm komandolarımızı sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Türk komandosunun gücünü her zaman gösterdiniz. Bugün de aynı şekilde o dağlarda bir kez daha, daha önceki yazdığınız destanları yazacağınıza inanıyoruz. Hepinize kolaylıklar diliyoruz. Oradaki faaliyetlerin sırasındaki tozu da, rüzgarı da, soğuğu da biz de burada hissediyoruz. Hepinize güç, kuvvet, başarı diliyoruz.